Evet, o hep kalplere dokundu. Yaşarken de vedasından sonra bile desteği sürdü. Biliyorsunuz, tüm mal varlığını Türkiye'nin ilki Güzide Vakfı'na, Türk Eğitim Vakfı'na ve Mehmetçik Vakfı'na bıraktı efendim. Helal olsun. Evet, helal olsun. Bizler bundan gurur duyduk, gurur duyuyoruz. Onu yaşatmayı ve onlara destek olmayı sürdürüyoruz. Bu vakıflarda neler mi oluyor? Çocuklar okuyor, eğitim oluyor. Şehit ailelerimizin çocuklarına bir nebze de olsa katkı oluyor. Ve hiç bitmeyen bir şekilde, hiç bitmeyen bir şekilde. Çünkü bu Zeki MÜREN, onun telifleri yürüyor. Hayat boyu o çocuklara, o ailelere katkı sağlanıyor efendim. Onun ailesi olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Zeki MÜREN, Çanakkale Anıtı'nda çok büyük tuğlalar ördü. Çanakkale Anıtı yarım kalmıştı. Bitemedi. Atamız da göremedi bitmiş halini. Atamız dedi ki daha büyük olsun, daha büyük, daha görkemli olsun. O anıt bunu hak ediyor. Binlerce şehidimiz yatıyor o anıtın altında dedi. İşte o daha büyük anıt için Zeki MÜREN inanılmaz turneler düzenledi. Bütün işini gücünü bıraktı ve sadece bunun için çalıştı ve Çanakkale Anıtı'nın bitmesini sağladı. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ve de Kore gazilerimizin madalyaları için çok çalıştı. Uzun bir öykü. İnşallah filmde izlersiniz. Ve şu anda Mehmetçik Vakfı'nda Zeki MÜREN madalyası olarak duruyor efendim. Ve adım saklı kalsın dedi. Biz de bunu filmimizde adım saklı kalsın diyoruz. Onurla, gururla efendim. İyi ki varsınız.
Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel, beni yalnız bırakma, ah, beni sensiz bırakma. Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel, beni yalnız bırakma, ah, beni sensiz bırakma. Korkuyorum gecelerin karanlığından, korkuyorum sessizliğin çığlıklarından. Böyle yaşamaya alışkın değilim. Korkuyorum gelecek yarınlarımdan. Korkuyorum gecelerin karanlığından. Korkuyorum sessizliğin çığlıklarından. Böyle yaşamaya alışkın değilim. Korkuyorum gelecek yarınlarımdan. Hasret gelmeden, sabrım bitmeden gel, gel, beni yalvartmadan gel, ah, beni çıldırtmadan Gel. Hasret gelmeden, sabrım bitmeden gel, gel. Beni yalvartmadan gel. Ah, beni çıldırtmadan gel. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? Söyle bana seni kim değiştirdi? Kahrettin sen benim tüm yaşantımı. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? Söyle bana seni kim değiştirdi? Kahrettin sen benim tüm yaşantımı. Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel. Beni yalnız bırak. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için arıyor, arıyor bu gönlüm. O bir vefasızdır, o bir hayırsızdır. Neden gönül arıyor? O bir hayırsızdır, o bir vefasızdır. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de.
Gökhan Gök!
Evet. Bir dakika. Önce bir konuşayım. Gökhan benim son keşfim. Akademinin bu yeni sanatçılarından, solistlerinden nasıl buldunuz? Ha.
Ne okusun bir daha? Hangisini okusun? Adam çocuk da hazır değil ki. Siz orada oturduğunuz yerden tabii güzel geliyor sesler. Bir daha, bir daha. Ne okuyacak? O şey oldu, işi için.
Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel, beni yalnız bırakma, ah, beni sensiz bırakma. Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel, beni yalnız bırakma, ah, beni sensiz bırakma. Korkuyorum geceleri karanlığından, korkuyorum sessizliğin çığlıklarından. Böyle yaşamaya alışkın değilim. Korkuyorum gelecek yarınlarımdan. Korkuyorum geceleri karanlığından. Korkuyorum sessizliğin çığlıklarından. Böyle yaşamaya alışkın değilim. Korkuyorum gelecek yarınlarımdan. Akşam olmadan, güneş batmadan gel, gel, beni yalnız bırak.
Gökhan yakında güzel bir yere Başlayacak. Onu destekleriz değil mi? Gideriz dinlemeye. Başlasın mı? Tamam peki. Söz aldık. Hadi bakalım. Gurur duyuyorum öğrencilerimle, sanatçılarımla, iyi ki varlar. Onlarla yurt dışına gidiyoruz, Türkiye'yi temsil ediyoruz. Çok güzel konserler veriyoruz. TKM'yi kurmamın tek amacı, sevgili hemşerilerim, yardım konserleri. Esas benim bu TKM'nin amacı yardım konserleri. Ücretsiz yardım konserleri vererek yardım derneklerine aktarmak için kurdum ama böyle Özlemcim'le de böyle bir serilere başladık. Ama akademinin esas amacı yardım derneklerine yardım aktarmak, para aktarmak.